Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün çok güzel bir mikrofon incelemesi yapıyoruz. Zaten direkt sesi bu mikrofonla alıyoruz bugün. Godox'un X M I C yüz G L modeli.
Evet, şimdi ismi biraz uzun ama e, bizim
İsmi biraz uzun ama kaliteli. Çok iyi bir mikrofon.
bizim alışık olduğumuz mikrofonlardan bir tık farklı bu.
Tabii.
Yani normal e, şeyle kullanamıyoruz. Kabloyla kullanamıyoruz.
Tabii makine üzerinde kullanmak için, e, şimdi bu X L R girişli bir mikrofon. X L R dediğimiz nedir?
Hı hı.
üç pinli bir girişi var. Ve bu üç pinli X L R olanlarda artı kırk sekiz fantom gücüne ihtiyaç duyuyor. E, şimdi sesi nasıl alıyoruz bu mikrofonda? E, makinamızın üzerinde bir tane Godox'un alıcısı var. Bir tane de T X üç X L R çeviricimiz var. Bu cihazda kırk sekiz volt güç çalıştırma özelliği olduğu için makineye kaydedebiliyoruz. Yani bu ekipman olmazsa bunun sesini makineye kaydedemiyoruz.
Yani bizim aslında bunun sesini kullanmamız için bir X L R çevirici veyahut da bir X L R girişi olan bir cihaz olması sadece bize yetmiyor.
Tabii ki artı kırk sekiz volt, e, fantom gücü olması lazım. Yani mesela diğer modellerde bazı modeller kırk sekiz volta ihtiyaç duymuyor.
Hı hı.
Onları jack girişinden, yani üç buçuk milimetre jack girişinden, e, X L R'a çevirdiğimiz zaman kullanabiliyoruz. Fakat artık kırk sekiz volt ibaresini gördüğümüz zaman ya şöyle bir, e, bilgisayarda kullanabilmemiz için bir ses kartına ihtiyacımız var, ya da bir miksere ihtiyacımız var, ya da makine üzerinde kullanacaksak şöyle bir T X üç X L R çeviriciye ihtiyacımız var.
Yani bizim hem X L R'ı hem artı kırk sekiz Phantom gücünü destekleyen bir cihaza ihtiyacımız var.
Tabii ki. Onun dışında kullanamıyoruz.
Şimdi hocam bu bizim X L R kablolu, yani X L R çıkışlı bir mikrofonumuz.
Hı hı. Evet.
Artı kırk sekiz Phantom gücü destekliyor ve biz bunu her cihazda kullanamıyoruz dedik.
Evet. Evet.
Peki biz niye bu kadar çileye katlanıyoruz? Yani bunu mesela normal bizim üç buçuk milim jack'tan ayıran özellik nedir?
Şöyle, şimdi bunların kendi üzerindeki, yani bu mikrofonun içindeki diyafram sistemi var. Bir diyafram sistemi var.
Hı hı.
Ee, bu diyafram hem büyük hem de yirmi dört ayar altın var içinde.
Direkt altın var.
Direkt altın var. Yani kendi içindeki diyaframın, e, yapısı altından yapılma olduğu için hem sesi daha iyi iletiyor hem çok detaylı bir ses alabiliyoruz.
Hı hı.
Yani tamam, biz şu an YouTube için bu videoyu çekiyoruz. YouTube'dan makine üzerinden ses alıyoruz ama bunun kullanım amacı aslında podcast yapabiliriz. Hatta bir şarkı bile yapabiliriz bu mikrofonla. Yani bir vokal kaydı için de çok uygun bir mikrofon. Ee, temiz ses istiyorsanız adres doğru adres bu mikrofon.
Yani biz profesyonel seride de, e, İstediğimiz bir ekipmanda da yani hem profesyonel ses kaydı yapabiliyoruz hem de istersek mesela YouTube'da da bunu kullanabiliyoruz.
Hı hı. E, tabii ki, tabii ki.
Yani,
Yani normal standart yaka mikrofonlarından bunu ayıran en temel şey, eee, ses derinliği, eee, diyafram sisteminin büyük olması, kardoid yapısı, eee, sesi alma biçimi çok daha farklı olduğundan dolayı çok daha, eee, dip sesi azalıyor, çok daha detaylı bir ses veriyor bize ve bu sesi harici bir yerde işlediğimiz zaman daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz bu, bu tip mikrofonlarla.
yani biz aslında şu anda bizim showroom'un alt katında boş bir yerde, normalde yankı olması gereken bir yerde bu vi-, mikrofonla şu an ses kaydı alıyoruz.
Tabii. Tabii, normal mesela, eee, yaka mikrofonlarında bunun kadar çıktığımız desibellerde ne oluyor? Bir dip ses meydana geliyor. Ama bunda dip ses minimum seviyede, ayrıntılı ses alma çok üst seviyede.
Hı hı.
O da içinde bulunan altın diyafram sayesinde ve diyaframın büyüklüğü sayesinde, eee, bunu başarıyor bu mikrofon.
Yani aslında profesyonel seride sayılan bir mikrofon bu.
Tabii, tabii, profesyonel seviyede bir mikrofon. Yani bunları rahatlıkla bir, eee, vokal kaydı, eee, seslendirme, eee, podcast bunlar çok rahatlıkla yapılabilecek.
Peki hocam şimdi ben sana şeyi de soracağım. Şimdi profesyonel dedik, işte YouTube dedik.
Hı hı.
Hani YouTube'a biz yine videomuzu çekiyoruz, sonrasında yayınlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Biz bunu Twitch yayınında örnek veriyorum veyahut da YouTube'un canlı yayınında kullanabiliyor muyuz?
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Zaten, eee, birazcık da o amaç için. Yani birazcık da bilgisayar üzerinde ses yapabilmek için olan bir mikrofon bu. Hani bunu bilgisayar üzerinde kullanmak istiyorsak tabii yine hatırlatma yapayım. Eee, sadece bunu almakla bitmiyor. Şöyle bir, eee, ses kartına ihtiyacımız var. Bu ses kartı kendi üzerinde, eee, artı kırk sekiz volt çeviricisi olan bir ses kartı. Bunu alıp, eee, bunu bağladığımız zaman kırk sekiz volttan güç alıyor.
Yani biz bunu istediğimiz her yerde kullanabiliyoruz aslında.
Aynen öyle.
Yani,
Ses kartımız olduğu sürece, eee, ve makinemizde de T X üç X L R olduğu sürece her yerde kullanabiliyoruz. Aslında burada T X üç X L R'ın da şöyle bir güzelliği var. Biz stüdyo mikrofonunu dış ortamda taşınabilir hale getiriyoruz aslında.
yani biz bunu aslında şu an burada kullanma zorunluluğumuz yok. Dışarıda biz T X üç X L R aldığımız zaman ve bizim, e, R X bir alıcımızla beraber, receiver'ımızla beraber biz bunu aslında dışarıda da mesela şu an kullanabilirdik.
Hı hı. Tabii tabii. Çünkü cihaz kendi üzerinden bir güce ihtiyaç duymuyor. Yani bir prize takayım, bir elektrik gücüne ihtiyaç duymuyor. Şu an gücü tamamen T X üç X L R'ın içindeki pilden alıyor aslında gücünü.
Bu da normal iki tane kalem pille çalışıyor.
Tabii tabii.
Zaten önceki videolarımızda anlatmıştık bunu da.
Aynen öyle.
Yani profesyonel olması gözümüzü korkut. T X üç X L R veyahut da bir ses kartıyla çok rahatlıkla bilgisayarda.
Tabii tabii rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yani sadece dipnot olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu tarz mikrofonlarda, e, ses çok ayrıntılı olduğu için birazcık daha işleme tabi tutmak gerekebilir. Aynı fotoğrafın RAW'ı gibi düşünün arkadaşlar. E, biraz daha işleme tabi tutmanız gerekebilir çünkü çok ayrıntılı ses alıyor. E, ama tabii ayrıntılı ses alırken de işte mikrofona yaklaşıp, yaklaşıp işte P, F gibi seslerin patlamaması için kendi üzerinde bir pop filter geliyor. E, şuradaki metal sayesinde o patlayan seslerin de rüzgar seslerinin de birazcık önüne geçmeye çalışıyor mikrofonumuz.
Ama biz bunu kullanırken şu şekilde bir shockproof da kullanma zorunluluğumuz var değil mi?
Tabii tabii. Şu shock mount'un olayı da, yani şu etrafındaki, e, sistemin amacı da mikrofona bir darbe geldiği zaman hani o patır kütür sesi almasın, birazcık daha yumuşak hareket etsin, daha smooth hareket etsin diye olan bir sistem.
Bu da zaten, e, yine kutu içerisinde var. Kutu içerisinden, e, şu bağlantı adaptörümüz çıkıyor. Shock mount'umuz çıkıyor. Bir tane de, e, pop filter'ımız çıkıyor. X L R kablosuyla beraber geliyor.
Evet, zannediyorum ekleyecek başka bir şeyimiz kalmadı. Zaten sesi arkadaşlar şu an dinliyorlar.
Aynen, e, bu videonun sesi tamamen, e, X M I C yüz G L ile alınmıştır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.